Türkiye'nin sevilen sanatçılarından Alişan, Kadir Gecesi'nde içkili paylaşım yapan Pegasus çalışanları olduğu iddia edilen bir gruba ateş püskürdü. Kimse dinime küfredemez, diyen ünlü sanatçıya destek yorumları yağdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son dönemlerine en çok konuşulan isimlerinden biri haline gelen şarkıcı Alişan, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla dikkatleri üzerine çekti. Bin aydan daha değerli olarak bilinen Kadir Gecesi'nde içkili masada toplanan Pegasus Hava Yolları çalışanları olduğu iddia edilen bir grup, Kadir Gecesi özel. Rabbim kabul etsin, şeklinde paylaşım yapınca Alişan adeta çılgına döndü. Yazıklar olsun, diyerek Kadir Gecesi'ne saygısızlık eden gruba seslenen Alişan, her konuda mizah yapabilirsin ama konu din olunca bunu yapamazsın. Kimse kimsenin içtiğine yediğine, inancına karışamaz. Ama kimse dinime küfredemez, şeklinde ateş püskürdü. Kadehlerin havaya kaldırıldığı kare, sosyal medyada kısa sürede gündem olurken paylaşımın ardından Alişan'a çok sayıda destek mesajı geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.